Arkadaşlar hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Haliniz keyfiniz yerindedir. Bugün Honor of Kings'in emülatör versiyonundan sizlere bu konuda bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bahsetmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuza da like atmayı unutmayınız. Bu videoya özel sizlerden güzel bir şekilde like patlaması bekliyorum. Abone olmayı da unutmazsanız sevinirim dostlar. Şimdi Türkiye'de global versiyonu biliyorsunuz 21 Şubat'ta ekranlara geldi. Tabii ben bunu 20 Şubat'ta oynamaya başladım. 21 Şubat'ta Play Store'da mevcut olarak çıkmıştı. 22 Şubat'ta emülatör versiyonu çıktı arkadaşlar. Şimdi emülatör versiyonu global olarak çıkan BlueStacks'te ve Gameloop'ta mevcuttur. Benim fikrimi sunacak olursam sizlere Gameloop'tan oynamanızı daha çok tercih ederim. Çünkü BlueStacks'in ağır programlılığı yüzünden oyunlarda bayağı bir şekilde kasma yaşarsınız. Normalde 120 FPS alırken 60 FPS'e düşersiniz arkadaşlar. Onun haricinde şunlardan bahsetmek istiyorum. Gameloop'un indirme programını, yani Gameloop diyorum da belki hiç bilmeyeniniz vardır. Gameloop Android oyunları bilgisayara veya BlueStacks Android oyunları bilgisayara indirebileceğiniz ve Android oyunları oynayabileceğiniz bir programdır. İkisi de bir program. Aşağıda açıklama kısmında linklerini vereceğim ikisinde. Benim tercihim olarak Gameloop'u indirmenizdir düşük bir bilgisayar kullanıyorsanız. Ama yüksek cihazlı bir yüksek kalitede bir bilgisayar veya laptop kullanıyorsanız arkadaşlar BlueStacks'i öneririm. Gayet de bir oyun performansı olarak sizi iyi destekler. Onun haricinde sizlere anlatmak istediğim şeylerden birisi de şudur. Günlük olarak sizlere gameplaylerim Honor of Kings adı altında sizlere günlük bilgilendirme paylaşımlarımız da bulunmaktadır. Bu videodan sonraki videoda FPS ayarlarını oyun içerisinde nasıl yapılması gereken önerileri sizlerle paylaşacağım. Şimdiden kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuza like atmayı, en önemlisi yorum yapmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.